Nerede Unkapanı Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Beğenelim, takip edelim, izleyelim. Evet, selamünaleyküm, hayırlı günler maşallah. Bir palamut daha geldi. üç, dört, üç, dördüncü palamut. Dünküyle beraber yedinci palamut. Gördüğümüz palamutlar herkese hayırlı uğurlu olsun. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Dediğimiz gibi dişli balık avı başlamıştır sezonu.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ustalar iş başında.
Engin abi, bu da Yozgatlı Mehmet abiden sana gelsin. Görüyor mu?